Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siz yengeçler ve yükseleni yengeç olan sevgili dostlar, Kasım ayında neler yaşayacağımızı genel olarak şöyle bir anlatmak istiyorum ama tabii ki sizin natal haritalarınız çok daha önemli olacak. Ama anlatmaya başlamadan önce abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, hatta hype'lamayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. Sevgili yengeçler, bu ay gerçekten sizin için çok önemli. Çünkü birinci evinizde bulunan yengeçte özellikle bulunan Jüpiter 25 derecede retrosuna başlayacak. Ve 25 derecedeki gezegenlerinizle özellikle birinci evinizde varsa bu oldukça önemli bir etki yapacak. Bir de ayın sonunda Satürn'ün düz harekete geçmesi var ki Jüpiter'le de yaptığı olumlu açıyla aslında sizin felsefeniz, düşünceleriniz, yurt dışı bağlantılı işleriniz, dünya görüşünüz, mahkemelik sonuçlarınız, akademik kariyeriniz, basın yayınla alakalı konularınız, yurt dışına yerleşme isteğiniz ya da seyahatlerinizi bile kapsayabilir. Burayla alakalı olumlu gelişmeler verecek. Ayın 4'ünde, Kasım'ın 4'ünde Mars Yay burcuna geçiyor ve sizin iş hayatınızı, rutin hayatınızı etkileyecek önemli bir iki ay yaşayacaksınız. Zaten buradan da yeteri kadar böyle destekte alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Rutin hayatınızda işte bir projenin bitmesi, yeni bir projeye başlamak, iş arkadaşlarınız, bir konuyu daha iyi ele almak, araştırmak. Merkür de orada daha iyi araştırmak, bazı konuları tekrar elden geçirmek, rutin hayatınızı düzene sokmak, sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa bunların çözümüyle alakalı bir şeyler yapmak olumlu gelişmelere sebebiyet verecektir. Belki de bir konunuz yok, her şey oldukça rutinde devam ediyor. O halde belki bir egzersiz programı yapacaksınız. Belki bir diyete başlayacaksınız. İşte burada da size destek veriyor sevgili dostlar. 5 Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay olacak. Boğa burcu sizin 11. eviniz. Bu da gelecekle alakalı ümitleriniz, hayalleriniz, para akış şekli ya da içinde bulunduğunuz gruplarınızla alakalı bir gerçekliğin ortaya çıkması demektir. Bu belki de içinde bulunduğunuz bir gruptan ayrılmak, o grubun içerisinde sizi aslında yeteri kadar tatmin etmediğini görmek ya da yeni bir gruba girmek, yeni bir gruba dahil olmak, bir arkadaşın hayatınızdan çıkması, yeni bir arkadaşınızın hayatınıza girmesi. Aynı zamanda tabii ki Yöneticisi de Venüs ve burası sizin 4. eviniz. Burada da 4. evinizle de alakalı konuları tetikleyebilir. Neler olabilir? Belki aileden gelecek olan maddi bir destek olabilir, bir güzellik olabilir. Ailenizi arkanızda hissediyor olabilirsiniz. Ama aile olayı, belki de ev, ev alım satımıyla alakalı konularda gündemleriniz olacak demektir. 7 Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçecek ve zaten bu Boğa dolunayından sonra Güneş de 5. evinizde. Demek ki çocuklarınız, spekülatif yatırımlarınız, aşkla alakalı konularınız gündem olacak demektir. Şimdi bunun daha devamında da Merkür retro yapacak ve 6. evinizden o da 5. evinize geçecek. Üstelik burada da ayın 20'sinde bir yeni ay olacak. Yani nereye bakarsanız bakın kendi felsefenizi, düşüncenizi, kendi iş yapma şeklinizi, bu dünyaya tanıttığınız halinizle alakalı konular dönüyor, dolaşıyor. Kendinizi mutlu hissettiğiniz yere geliyor. Yani 5. evinize. 5. ev oldukça keyifli bir evdir ve biz burayı çok severiz. Üstelik de işte Jüpiter de buradan bazı destekler verecek sizlere ve ayın 20'sinde, 20 Kasım'daki yeni ay burada bir yeni başlangıç yapılması anlamına geliyor. Evet, Merkür geriye dönüyor, yeni ayla kavuşuyor, Venüs de orada oluyor ve sizler aslında yeni bir ilişkiye başlamak, çocuğunuzla alakalı bir sorunu çözmek ya da elinizde hobi olarak yaptığınız pek çok şeyi paraya çevirmek, hayatınızı değiştirmek adına önemli atılımlarda bulunuyorsunuz sevgili dostlar. Satürn dediğim gibi 9. evinizde ve burada da düz harekete geçiyor ay başından sonra, ayın pardon başından sonra diyorum, sonunda geçecek. Ne zaman? 27 Kasım'da düz harekete geçiyor. Ve bu konularda özellikle de işte oradan da çok güzel de bir destek verecek size. Aşka bakış açınız, ilişkileriniz, tutkularınız, yapmaktan keyif aldığınız şeyler, sahne önünde olmak, kendinizi ortaya koymak, çocuk sahibi olmak, bununla ilgili atılımlar yapmak, belki bununla ilgili bazı gerçeklerle yüzleşmek durumunda kalacaksınız. Tabii ki burada her şey bu kadar böyle dört dörtlük gibi olmayacaktır. İlla ki sallantılar olacaktır. Çünkü bu yeni aya da Uranüs'ün bir karşıt açısı var. Bu 12. evinizde Uranüs ani beklenmedik şok edici bir şekilde sizi bir değişime zorlayabilir.
Ama hiç merak etmeyin. Yani belki işte beklediğim bu değildi, böyle olmasını istemiyordum, neden böyle oldu, niye benim başıma geldi gibi falan da sizi düşündürebilir. Hayır, öyle düşünmeyin. Hep diyoruz ya, Jüpiter birinci evinizde sizi çok destekliyor, sizi bolluk ve bereket enerjisi içine sokuyor. İşte şimdi burada kaçırdığınız fırsatlar tekrardan geriye gelecek. Bu bir sağlık probleminin çözülmesi, bu bir çocuk sahibi olmak, çocuğunuzla ilgili bir konuyu çözmek, onu belki yurt dışı bağlantılı bir yere göndermek olabilir. Yeni bir ilişkiye girmek olabilir. Bir tutkuyla bağlandığınız bir işi artık hayatınızda maddi kaynak olarak çözmek olabilir. Basın yayın aracılığıyla kendinizi yurt dışında tanıtmak olabilir. Ama Merkür Retrosu boşuna gelmiyor 5. evinize sevgili yengeçler. Burada çözülmedik bazı şeyler var diyor ve burayı çözmen gerektiğini sizlere söylüyor dediğim konularda. Evet, bunun dışında ne var? 30 Kasım'da Merkür düz hareketine geçecek. Yani bu demek oluyor ki Kasım ayı içerisinde bu konularla alakalı artık çözülmesi gereken her şeyi çözdüğünüz, rahata erdiğiniz, düze geçtiğiniz bir süreç olacak. Jüpiter'in 25 derecede olması, bir şeyler tam böyle bitiyor derken tekrardan geriye gidip aa evet bitmemiş, bu da bana gelecekmiş meğer dedirttiği bir süreç olabilir. Daha önce fark edemediğiniz bazı konuların, bu iş olabilir, tekrar gündem olması ve size geri gelmesi, bu fırsatları tekrar değerlendirmeniz anlamına gelebilir. Satürn'ün çok büyük bir desteği var. Satürn'ün verdiği ödülleri kolay kolay hiçbir gezegen vermez. Verdiğinde kolay kolay hiç kimse geri alamaz. Demek ki Satürn'ün bu düz hareketiyle birlikte Jüpiter'le yapacağı olumlu açıda siz zaten almanız gereken dersleri ve sorumluluğu aldığınız için yeni bir düzene geçebilirsiniz. Yeni bir kariyer sahibi olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bir evlilik yapabilirsiniz. Ya da gitmeyen bir şeyi sonlandırabilirsiniz. Ama hayatınızda gerçekten olumlu ve güzel şeyler olacağını söyleyebilirim. Hadi bakalım haftalık yorumlarda bunları daha derin derin konuşacağız. O yüzden şimdilik bu kadar diyorum. Kendinize, evinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.